Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Kuromi ve arkadaşlarını boyayacağız.
Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Masal'ın da dediği gibi ben gördüğünüz gibi Kuromileri çizmiştim. Masal size göstersin. Kuromi ve arkadaşlarım oluyor bu.
Hı hı.
Kuromi ve arkadaşlarını çizmeye çalıştım elimden geldiğince. Masal onları boyayacak ve ne yapacağız?
Çubuklara yapıştıracağız.
Evet, çubuklara yapıştırıp çubuk kuklası yapmayı düşünüyoruz. Bakalım nasıl olacak. Masal boyamaya başlıyor arkadaşlar Kuromileri.
Anne zaten tek bunun yanağı mavi.
Ya, yanağı mavi mi bilmiyorum Masal.
Evet. Ve o beyaz normal.
Ben bakarak çizmiştim onları Masal. Olmuş mu onu da bilmiyorum gerçi. Masal olmuş dedi.
Olmuş olmuş. Şimdi gözünü boyuyoruz siyahla. Şekilde hemen
Hı hı.
boyayalım.
Ben de şu taraftakileri boyayayım mı, yardım edeyim mi sana sorarak Masal?
Olur.
Sen bana o zaman bunun...
Anne bak bitti bak.
Aa evet, güzel olmuş bu.
Anne Hello Kitty'yi ben boyayayım.
Tamam, Hello Kitty'yi sen boya. Şunu da ben boyayayım mı?
O Kuromi.
Kuromi ne rengi boyanıyor ben bilmiyorum.
Şurası mor rengi.
Burası mı mor olacak?
Burası mor olacak. Burası da mor olacak. Burası da mor olacak.
Sen bana ver o zaman mor rengi. Ben de bir yandan sana yardım edeyim.
Siyah olacak pardon buraları diye hatırlıyorum.
Tamam. Buralarını siyahı mı boyuyorum?
Evet, o noktaları siyaha diye hatırlıyorum.
Tamam, o zaman ben de yardım ediyorum sana. Birlikte boyuyoruz.
Anne oraya değil.
Hii, boyadım artık Masal.
Anne üstünden gidiver hemen.
Morla mı gideyim?
Evet.
Olur mu? Olur olur, kapatırız dur.
Olur olur. Bir şey olmaz aman o kadardan.
Bir şey olmaz değil mi?
Şimdi Hello Kitty'nin şeyindeyiz.
Ay Masal, bir tarafı böyle siyahlı gibi oldu, bir tarafı morlu gibi oldu.
Bir şey olmaz.
Bakar mısın?
İstersen diğer tarafı da öyle yap. Mor bir şey. Siyah gibi yap.
Değişik bir şekil mi çıksın diyorsun? O zaman ben bu tarafını mor yapayım, orasını da sen siyah yap hadi. Yarısı mor yarısı siyah olsun artık.
Anne ama benim
Kuromiyi farklılaştırdık mesela. Bu Kuromi miydi?
Aha, Kuromi.
Kuromiyi değiştirmiş gibi bir şey oldum ben.
Hello Kitty'nin tokasını boyarım. Ben şu an...
Hmm, güzel oluyor. Masal, kalem tıraş alalım sana. Kalemlerin ucunu açmayı unutmuşuz.
Hı.
Kalın kalın kalmış.
Arkadaşlar kalemlerimin kalemlerim kalın olduğu için şey kalem tıraş bulamıyoruz bir türlü.
Evet, kalın kalem tıraş almamız gerekiyor. Küçükler açmıyor, o yüzden unutuyoruz sürekli Masal'la.
Evet. Hatta almıştık ama o da kırıldı.
Evet.
Boyayalım ben şurayı.
Ama çok kullanmıştın ya, o yüzden. Hello Kitty'yi mi boyuyorsun şimdi?
Evet, onun şeyine.
Hmm, Hello Kitty'yi güzel boyadın.
Tokasına.
Tokası güzel oldu, evet.
Benim en sevdiğim karakter olarak bu ve bu.
Ben de hangilerini çok beğendim biliyor musun?
Ben Hello Kitty'yi de çok beğeniyorum.
Gerçi hepsi güzel de. Hello Kitty çok güzel. Çizerken onu çok beğenerek çizdim.
Ben onu da, onu da çok seviyorum.
Bir de şu bak. Şu da güzeldi çizerken.
My Melody.
Ha, My Melody. Evet, onu da güzel.
Ben ama My Melody çok pembe olduğu için onu sevmiyorum.
Bilmiyorum da hani ben çizerken böyle keyifle çizdim onları.
Biraz taşırdım ama.
Olsun.
Hemen gözünü yapalım. Gözünü siyah. Hello Kitty'nin gözü de kahverengi olsun. Değişiklik yapalım.
Olsun bakalım. Nasıl olacak?
Oldu.
Evet.
Şimdi burnundayız. Burnu ya sarı ya turuncu olacak.
Burası ne renk olacak? Neydi bunun ismi? Kuromi miydi?
Kuromi.
Kuromi'nin burası ne renk olacaktı?
Orası normalde mor olacaktı da.
Hayır hayır, şurası şurası.
E mor.
Orayı da ben boyayayım hadi madem.
Aslında anne bak, bu tarafını mor, bu tarafını siyah yap.
Artık öyle yapmayayım canım. Bunu mosmor boyayalım böyle.
Tamam.
Bildiğin mor olsun bu.
Hello Kitty de bitti. My Melody'deyiz sıra.
Hello Kitty bitti mi?
Evet.
Yüzünü boyamayacak mısın?
Yok öyle boyamıyor. Beyaz onlar. O yüzden.
Ha, beyaz mı? Ay ben onları şey sanıyorum. Boyanacak sanıyorum Masal. Diyorum ne çabuk bitti diyor Masal. Ben de şunu boyayayım şöyle. Kuromi'yi.
Bulamadım şu an ben siyahı.
Siyah burada bak. Buraya koymuştun ya.
Ha, görmedim.
Unuttun boyayı, oraya koymuştun.
Ya da o yüzden Hello Kitty'nin gözünü şey yap.
Hadi bakalım boya.
Siyahla ben ne yapacaktım ki? Bunun gözünü boyayacaktım.
Ha, onun gözleri siyahtı. Evet, çizerken hatırlıyorum. Simsiyahtı gözleri.
Boyayalım. Hemen gözünde.
Evet.
Boyadım gözünü. Taşırdım bu sefer.
Ben sana yardım edeyim mi? Birazcık.
Sen My Melody'ye şey yap, My Melody'ye.
Tamam o zaman biz birazcık boyayıp gelelim arkadaşlar. Ben Masal'a yardım edeyim.
Olur. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi boyadık. Şekilde. Burada da devam var. Anne burayı sen boya... Ay sen kes, ben burayı keseyim, olur mu?
Tamam, o tarafı Masal kesiyor arkadaşlar. Diğer kısımdakileri de ben keseceğim. Masal kesmeye başladı kenarlarından.
Keselim. Tamamdır.
Bakalım. Neydi o?
Bu şekilde.
Hangi karakterde?
O, bunun ismini hatırlamıyorum. Birçoğunun ismini bilmiyorum.
Hmm, tamamdır. Köpek ama köpek şeklinde.
Çünkü benim en çok
Köpek. Bu köpeğimiz tamam.
benim en çok ilgilendiğim Hello Kitty, My Melody bir de Kuromi.
Hmm, sen ilgilendiklerini biliyorsun, isimlerini anladın.
Evet.
Kedi, kediyi de keselim. Çünkü basit olanları kesiyorum ben.
Aa Masal, ben çubukları unuttum. Hemen çubukları alıp geliyorum, tamam mı?
Tamam.
Sen kesmeye devam et.
Evet arkadaşlar, biz üstünü bantladık şu şekilde.
Kestik arkadaşlar. Boyamıştı Masal. Kestik. Hepsini, bütün karakterleri gördüğünüz gibi kestik.
Hmm.
Masal'ın da dediği gibi üzerlerine bantladık.
Şimdi yapıştıracağım.
Şu şekilde gösterelim. Bakın sağlam dursun diye üzerlerine bant yapıştırdık.
Ben de göstereyim şu şekilde. Şimdi
Masal çok acele ediyor arkadaşlar. Çünkü sonucu çabuk görmek istiyor. O yüzden hiç konuşmadan hemen sonuca odaklanmak istiyor. Şimdi e, dondurma çubuklarını yapıştıracak Masal sizlerle birlikte.
dondurma çubuğuna mı döksem?
Bak şurasına dök bence çok az. Ondan sonra böyle arkasını çevir. Şuradan şöyle yapıştırabilirsin. Tam ortasına, anladın mı? Ben tutabilirim hatta, böyle karakteri çevirebilirim sana. Hı.
Sıkabilirsem.
Ben sıkayım mı?
Bekle bir şuraya koyup sıksam.
Getir ben tutayım. Oraya koyarsan bir de oraya bulaşır, oraya bulaşır.
Tamam tamam.
Öyle olur biliyor musun? Bak gördün mü?
Gördüm.
Şöyle koyacaksın.
Klavyeyi
Bu şekilde. Bakalım, dur.
iyice bastır.
Dur. Ama bu biraz donması gerekiyor biliyor musun? Sıvı olduğu için bunu hemen kenara alacağız.
O yüzden o bekleyecek öyle.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Masal yapıştırdı. Bunu kenarda tutacağız.
Şimdi hangisini yapsam? Şimdi Hello Kitty'yi yapmak istiyorum ben.
Hadi bakalım Hello Kitty'yi yap.
Ana karakteri.
Hello Kitty'nin de arkasını çevir ki hazır olsun, hemen yapıştırıver ortasına.
Az kalmış yapıştırıcı da.
Bir tane daha var ya.
O yüzden sıkıntı.
Hı hı.
Bastıralım. Biraz yamuk yapıştırdım bana.
Olsun. Kuruması gerekiyor. Şuraya alayım ben, sen diğerini yap.
En azından kuruyor ama.
Hadi diğerlerini. Onlar kuruyana kadar. Onlar da kenarda kurusun.
Şimdi My Melody'yi yapacağım. Ya da My Melody değil ya. Şunu yapacağım. Biraz zor olabilir bu bantlı çünkü.
Kaydırıyorsun ya, ondan oluyor.
Ay.
Bakayım bir tane kaldır Masal böyle çubukla.
Anne biraz zor oldu çünkü bantlı ya.
Evet, yapışması lazım ama çok güzel gözüküyor. Getir onu da alalım kenara.
Tamam. Şimdi Kuromi.
Evet, Kuromi'yi yapıştırıyorsun. Kuromi'nin çubuğunu yapıştırıyorsun. Dondurma çubuğunu. Onu da yapıştır bakalım.
Bastıralım.
Evet. Evet, üç tane karakterimiz kaldı. Masal onları da yapıştıracak şimdi.
Şimdi senin en sevdiğin karakter miydi o?
Yok.
Ha, o değildi, öbürküsüydü.
Ama bunu da seviyorum yine.
Onu da koy bakalım. Hemen kenara koy. Arkasını çevirerek kurusun o da. En azından karakterlerin kurusun.
Şimdi en sevdiğim ya da şimdi My Melody'ye.
Ben şöyle üflesem mi ki acaba Masal? Çabuk yapışsın diye. Hı?
Olur.
Gerçi yapışmış gibi çoğu da.
Hemen yapıştıralım.
Onu da koy kenara yapıştırdıysan.
Elim hep yapıştırıcı oldu.
Evet, ben alayım mı sana? Dur yapıştırıcı sıkayım. Elin çok yapıştırıcı olmuş Masal. Şöyle. Heh. Al bakalım, onu da yapıştır.
En sevdiğimi en sona sakladım.
Kurbağa. Kurbağa değil mi? Ama ismi var o karakterin mutlaka.
Vardır ya. Bilmiyorum, bazılarının olmayabiliyor herhalde.
Hı hı.
Oldu sanırım.
Evet, hepsi oldu. İstersen şöyle bir karakterlerini tek tek kaldırarak göster. Hepsi yapıştı. En son o kurbağayı al ki o biraz daha yapışsın. Al bakalım, kaldır göster.
Şu şekilde ismini bilmiyorum ben bunun. Cino'ydu sanırım bunun ismi ya.
Hı hı. Bakın arkadaşlar, yapıştırdık.
Evet. Şimdi anne.
Bu benim en sevdiğim karakter oldu biliyor musun Masal?
Evet.
Ben onu hem çizerken çok sevdim, hem boyayınca benim gözüme çok güzel gözüktü. O kedi mi o?
Evet.
Kedi benim, o ben o kediyi çok sevdim. İsmini bilmiyorum ama ben de o kediyi sevdim.
Sonra bu Hello Kitty mi?
Evet, Hello Kitty. Onu biliyorum.
Bu şekilde. My Melody.
Evet, My Melody. Onu da senden öğrendim.
Kuromi.
Kuromi, ah Kuromi, ah. Çizerken çok zorladı beni o Kuromi.
Bunun ismini de bilmiyorum yine.
<laughs> Tamam.
Basit gözüküyor. Ama bazıları zor olabiliyor basit gözüküyor. Bu da benim en sevdiğim.
Hı hı. Sen onu da seviyorsun demin söylemişti.
Evet. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.
Masal'ın da dediği gibi arkadaşlar, kanalımıza abone olup beğeni yapıp bildirimlerin sesini açmayı unutmayın. Hatta yorumlarımız açıksa arkadaşlar yorumlara en sevdiğiniz karakteri yazın. Kuromi'nin en sevdiğiniz karakterlerini yazmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.